Oğlum öyle oturma, hasta olursun ya Furkan.
Baba aslında elime kar alırken ne oluyor biliyor musun?
Heh. Heh.
Bak. Bak.
Ha, toz oluyor bak, kar daha yumuşamamış, o yüzden kardan adam olmaz bununla.
Evet. Bak ben burada karları yiyordum gece.
Ama çok yuma, hasta olursun bak.
Bilmem ben.
Ya hasta olacaksın ya, hasta olacaksın ya. Aa, şuna bak, donları falan bütün şey oldu.
Aa baba bu benim taklidim.
Taklidin mi resmin senin? Gel başka yerde resmin.
Evet benim resmim.
Resmini çıkaralım başka yerde.
Ne?
Gel başka yerde resmini çıkaralım. Ha şuraya yat bak. Şuraya yavaşça yat, şurada resmini çıkar.
Bu da mı?
Ha yat şuraya yavaşça yat, sırt üstü yat.
Tamam resmini çıkartayım.
Ha, kollarını da aç, ayaklarını da uzat. Tamam kalk yavaşça. Gel. <clears throat> Ver elini bana. Hadi. <laughs>
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Ha. Ne bak resmin çıktı görüyor musun? <laughs>
Ya baba bu ne ya? Çok komik.
Senin resmin çıktı oraya.
Bir de şuraya da yapayım mı?
Yap hadi bakalım.
Bu sefer de orada.
Tamam kalk bakalım.
Ben kendim kalkayım.
Ama orada çok belli olmadı. Orada iz çoktu.
Hadi.
Öbürü daha güzeldi.
Hop. Bakayım. Yok bu iyi olmadı.
Ha öbürü daha güzeldi. Ha bak burada olur, bak şuraya yat. Bak şuraya şuraya.
Burada mı?
Bak bak şuraya şuraya. Bak çiğneme, bak şuraya yat buraya.
Hadi. Ha şuraya.
Dön buraya. Dön şöyle.
Hı hı.
Dön dön dön. Tamam otur. Yat şimdi. <laughs>
Kalkayım mı?
Kalk. Ver elini.
Baba sakın beni düşürme.
Tamam.
Bakayım.
Evet. <laughs>
Baba bu aslında korkunç göründü.
Evet oğlum. Hayalet gibi oldu.
Ya da bak ellerime baksana şöyle. La bak bak nasıl.
Aha. Evet hayalet gibi oldun, hayalet.
Evet. Ama buradaki karlar şey oluyor. Bak. Arkadaşlar bakın şimdi.
Hı hı.
Bakın.
Karlar daha yumuşamamış, toz gibi oluyor.
Toz gibi oluyor.
Hı hı.
Az önce şurada bir ambulans vardı, tuz dökmüş.
Ambulans mı?
Aha.
Ambulans değildir oğlum.
O dün, ge dün gece vardı ya.
Kar küreme aracıdır o.
Burada az önce bir askide Ego vardı. O da kaymıştı.
Evet, akşam Ego'nun otobüsü çıkamamıştı.
Evet. Oo, benim gözlerim de var.
Yok, kafan orası.
O kafamda şurada da noktalar var ya, onu diyorum.
Evet, şapkanın noktaları çıkmış oraya da.
Ben de şöyle dedim. Bir de şöyle bir şey yapacağım.
Ha.
Bak.
Hadi yuvarlan bakayım. Yuvarlan. <laughs> Yuvarlan, yuvarlan. <laughs> İyice bir tadını çıkar karın.
Ne?
Hadi. İyice karın tadını çıkar.
Hı?
Oo, pantolon nasıl oldu? Çırp bir kalk bakayım.
Baba ne oldu böyle?
<laughs> Kardan adam oldun işte. <laughs>
Kardan adam.
Çırp bakayım. Tamam, dursun, dökülür onlar.
Şimdi eski halime geldim.
Evet.
Şimdi bir de şimdi şöyle bir şey göstereceğim.
Heh. Hadi takla at bakayım.
He?
Takla at bakayım.
<laughs> Karnı böyle olunca yapamıyorum.
<laughs> Kayıyor değil mi? <laughs> Hadi bir daha yap bakalım.
Evet. Bir daha yapayım mı?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Oldu, şimdi oldu.
Şimdi ben sana bir tane atayım.
Yapma lan. <laughs>
<laughs> Sen bana atsana.